Şimdi Thodex olayına baktığımız zaman birincisi şirketin yetkililerinin ortadan kaybolması ve hemen ortadan kaybolmadan önce de yaptıkları açıklamaların çok tutarlı olmaması orada bir sorun olduğunu akla getiriyor. Yani bir şüpheli bir durum var netice itibariyle. Bu şüpheli durumdan yola çıkarak o borsa adı altında faaliyet gösteren bu şirkete sonuçta para yatıran insanlar savcılıklara suç duyurusunda bulunabilirler. Yani bir şüpheden hareket ediyorlar çünkü makul bir şüphe olduğunu düşünüyorum. E, savcılıklar gereğini yapacaklardır. O noktada bir soruşturma açıp e, konunun üzerine gideceklerdir. Aynı zamanda bir maddi kayıpları da varsa bu insanların e, hukuk mahkemelerine başvurup hatta tedbirli olarak davalar açıp ihtiyati haciz kararı aldırıp varsa ele geçirebileceklerse şirketin belli değerlerini o değerleri haczederek en azından alacaklarını güvence altına alabilirler. E, bu iki yönde davranmalarını tavsiye edebilirim. Şimdi burada hukuk davaları açmaları gerekecek. Yani doğrudan icra takibi de yapabilirler ama sonuçta icra takibinde ya muhatap bulamayacaklar veya itiraz olduğunda konu dava konusu olacak netice itibariyle. Bir hukuk mahkemesinde dava açmaları gerekir. Yine belirttiğim gibi ihtiyati haciz talepli olarak bu davalarını açarlarsa mahkeme daha işin başında bir tedbir kararı verip bu şirketin mal varlıklarının haczine gidebilirler. O da bir güvence teşkil eder. En azından yargılama müddetince haczedilmiş bir miktar mal olur ve haklı olduklarını kanıtladıkları zaman da o haczedilmiş mallar üzerinden zararlarını karşılayabilirler. Şimdi bu olayın özelini bilmeden hani böyle haricen gazel okumak da çok doğru olmaz. Ama onun yerine ben size dolandırıcılık suçunun tanımını vermemde yarar var. Bu tanımda iki husus öne çıkıyor. Bir tanesi bir hileli davranış olması lazım. Yani birilerinin isteyerek, bilerek hileli davranışlarda bulunarak insanları kandırması gerekiyor. Yani iradelerini fesada uğratması gerekiyor. Ve bu eylem neticesinde de kendisi veya birilerinin lehine bir çıkar sağlanmış olması gerekiyor. Ve mağdurun zararına bu çıkarın sağlanmış olması gerekiyor. Şimdi bu olayda da eğer Thodex yetkililerinin bilerek ve isteyerek belli aslında gerçekte olmayan bir görüntü verip hani örneğin borsada altında kendilerini lanse ediyorlar ya, bu şekilde hileli davranıp insanları kandırdığı sonucuna varırsak evet burada bir suç olduğunu düşünebiliriz. Diğer taraftan suçun bir de nitelikli hali var, ağırlaştırılmış hali var. Orada da işte bir dini, sosyal konuları aracı ederek hatta kamu kuruluşlarını alet ederek veya teknolojik bazı araçlar kullanarak bu hileli davranışlarda bulunulmuşsa o zaman da suçun nitelikli hali ortaya çıkıyor. Bu suçun nitelikli halinde de daha ağır bir ceza öngörülüyor. Burada da hani webde, dijital alanda bir yazılım aracılığıyla para toplandığını, insanlara oradan çağrıda bulunduğunu dikkat edersek burada suçun nitelikli hali de var diyebiliriz. Ama dediğim gibi yani işin içeriğini somut bir şekilde bilme şansımız olmadığı ve şu an yürüyen soruşturmalar var diye anlıyorum zaten. O soruşturmalar da gizli olduğu için bu benim söylediğim e, genel doğrular. Ama bu Somut olayda zaten benim çok yorum yapmam da doğru olmaz. Yani işin gerçeğini bilmediğimiz müddetçe doğru yorum yapmak çok da doğru olmayacaktır. Maalesef bulunmuyor. Hani sizinle bir önceki röportajımızda da konuşmuştuk. Bu firmalar aslında bir aracılık hizmeti yürütüyorlar ve yasaklanmamış bir şeyin, yani kripto varlığın aracılık hizmetini yürütüyorlar. Bu tek başına kendisi yasak değil ama borsa diye kendilerini ifade ettiklerinde veya işte borsa olarak isimleri geçtiğinde buna itiraz etmediklerinde aslında insanları yanıltmış oluyorlar. Çünkü borsa dediğimiz şey bir kamu kudretince, yani bir kanun koyucunun bir kanunla, özel bir kanunla veya özel bir kanunun verdiği yetkiye dayanılarak yönetmelik yapılarak kurulması gereken bir platform. Onun kendine has denetim sistemleri söz konusu oluyor. Dolayısıyla sıkıntılı dönemlerde mesela siz de borsalarda duyarsınız, ciddi dalgalanmalarda tahta kapatılır örneğin. Bu tahta kapatma bir tedbirdir e, ve bu o borsa yönetimine verilmiş bir yetkiye dayanılarak e, bu tahta kapatma işlemi gerçekleştirilir. Bu ve benzeri tedbirlerle de o borsanın korunması amaçlanır ama bizim kripto varlıkların alım satımına aracılık eden firmalara borsa denmesi zaten doğru değil. Teknik olarak hukuken onlar bir borsa değiller. Bu anlamda bir devlet güvencesi de söz konusu değil. Hele hele bankalardaki parada olduğu gibi mevduata sağlanan belli bir garanti edilen tutar var. Burada o hiç söz konusu değil. Ama şöyle bir durum var. Şimdi bir yandan birileri kendisine borsa diyor. Diğer taraftan da devletin çeşitli kurumları var. Hem sermaye piyasaları tarafında hem para piyasaları tarafında yetkili olan ve o üst kurullar ve devletin o kurumları kendisini borsa diye lanse eden bu kuruluşlar hakkında bir işlem yapmıyorsa, bir soruşturma, idari en azından bir soruşturma başlatmıyorlarsa burada kamunun da bir ihmali olduğu söylenebilir. Bir anlamda idare hukuku anlamında bir hizmet kusuru olduğu söylenebilir ve insanlar bu zararlarını devlet kendisi görevini tam yerine getirmediği için kamudan talep edebilirler bu zararlarını. Yani o yola gidebilirler. Hatta size bir geçmişe dair bir örnek vereyim. Yani yaşı müsait olanlar hatırlayacaklardır. İmar Bankası'nda bir batak durumu olmuştu. Sonradan anlaşıldı ki İmar Bankası'na gidip normal bir banka hesabı, yüksek faizle banka hesabı açtığını sanan insanların paraları aslında Türkiye'de değil offshore hesaplarda değerlendiriliyormuş. Yani Türkiye'nin devlet garantisinin olmadığı, o hükümranlık alanının dışındaki yerlerde değerlendiriliyormuş. Ve o banka battıktan sonra da hazine o zararları karşılamadı öncelikle. Ama davalar açıldı ve orada kamunun kusurlu olduğu sonucuna varıldı. Yani mahkemeler tarafından ve en azından garanti edilen tutarla sınırlı olmak üzere devletin sorumluluğu orada teyit edilmiş oldu mahkeme kararlarıyla. Bu olayda benzer tutularak, yani orada yürütülen mantık, demin size anlattığım çerçevede izlenecek olursa kamuya da müracaat edilebilir. Ama yanlış anlama olmasın, hani burada mevcut bir mevzuat var ve otomatik olarak idari yolla başvurduğunuzda belli bir miktar paranın o devlet garantisi adı altında size ödeneceği anlamına gelmiyor. Yani dava açacaksınız, mahkemeleri ikna edeceksiniz, devletin burada bir kusuru olduğuna dair. E, hizmet kusuru tespiti yapılırsa da e, o zararların karşılanması söz konusu olabilir. Kısmen veya tamamen. Yani size mevzuat böyle bir hak vermiyor. Yani gidip bir yere dilekçe verdiğinizde bu zararınızı karşılamayacaklardır. Ama daha bir dava açıp e, davada da bu benim söylediğim mantıkla ilerlerseniz orada bir başarı şansınız var. Yani paranızın bir kısmını veya tamamını belki devletten alabileceksiniz. Çünkü ben bir hukukçu olarak, kişisel olarak ben de öyle düşünüyorum. Yani kendisini borsa diye tanıtan veya kendisine borsa dendiğinde de bunu nasıl söyleyeyim yalanlamayan, dışlamayan birileri borsa gibi davranıp insanlarda o şekilde güven tesis edip para topluyorlarsa burada ben kamunun da bir görev ihmali olduğunu açıkçası düşünüyorum. Yani hatta şu örneği de vereyim. Mesela döviz büroları var biliyorsunuz bizde. Onlar da yine hazinenin lisansıyla hareket ederler. Hazine ve Maliye Bakanlığı'na başvururlar, bir lisans alırlar, bir ruhsat alırlar. Alelade bir şirket gibi kurulmanın dışında o özel ruhsatla hareket ederler ve bir denetim vardır. Yani onların hesaplarını hazine sürekli denetler. Siz gidip hani döviz bozdurduğunuzda veya Türk parası verip döviz satın aldığınızda o belli bir disiplinle yapılır. Kayıtlar işte merkezi bir noktadan incelenir. Hem kara para açısından hem diğer başka hususlarda eğer bir kanun dışılık varsa anında müdahale edilir. Burada da aslında olması gereken, yani bu tür platform veya kendine işte borsa olarak e, isim veren firmaların da lisanslı olarak hareket etmesi gerekiyordu. Şimdi nasıl siz mesela diyelim ki ayaküstü döviz alım satımı yaptığınızda e, hazine müdahale edip kolluk marifetiyle de hatta sizi gözaltına alma şansları bile var. Hani işte tefecilik mi yapılıyor, kanuna aykırı bir faaliyet mi var burada diye. Burada da aslında müdahale etme şansı söz konusu. Yani siz bu faaliyeti bir lisanslı faaliyet haline getirirseniz artık lisanssız olarak faaliyet edecekler soruşturmaya uğrayacak demektir. Lisanslı olarak faaliyet edecekler de hem rutin hem de rutin dışı anlık denetimlerle denetimden geçeceklerdir. Yani bu da genel olarak baktığınızda kamusal bir yarar sağlar. Yani yatırım yapmak isteyen insanlar daha güvenli ortamda e, yatırım yapmış olurlar. Burada iki ihtimal söz konusu olabilir. Hani MASAK'ın bir görev alanı var. İsminden anlaşılan Mali Suçları Araştırma Kurulu diye. Orası da bir üst kurul. Burada tabii para piyasalarını da etkileyen bir durum söz konusu olduğu için o yönüyle bakıp resen harekete geçmiş olabilirler. Veyahut MASAK'ın özel bir görev alanı var. O da kara paranın aklanması mevzuatı çerçevesinde e, gerekli idari soruşturmaları yürütmek. Eğer bu olay örneğinde kara para e, şüphesi falan da görmüşlerse belki kara para itibariyle de süreci soruşturuyor olabilirler. Ama MASAK sonuçta bir idari bir birimdir. Bir inceleme sonunda bir rapor tesis edeceklerdir, bir rapor meydana getireceklerdir. O raporda da, raporun sonucunda da eğer suç işlendiği kanaati varsa da kendileri de zaten savcılıklara suç duyurusunda bulunacaklardır. O MASAK'ın düzenlediği rapor ve ekindeki deliller de savcılar açısından kıymetli bir dava malzemesi, kamu davası için kıymetli bir girdi olacaktır diye düşünüyorum. Merkez Bankası'nın on altı Nisan'daki resmi gazetede bu kripto varlıkların ödemelerde kullanılmamasına dair yönetmelik e, temelde aslında iki şey yaptı. Birincisi, şimdiye kadar hiçbir şekilde ikincil mevzuatta dahi tanımı e, yapılmamış olan kripto varlıklar için bir tanım, bir niteleme getirdi. Ve dedi ki ben bunları gayrimaddi varlık olarak değerlendiriyorum. Şimdi diyeceksiniz gayrimaddi varlık nedir? Yani biz mesela fikri haklar gayrimaddi varlık olarak düşünülür. Patent, marka vesaire. Bunlar gayrimaddi varlık olarak düşünülür. Dolayısıyla artık uygulamada da, yani hukuk uygulamasında da Merkez Bankası'nın bu tanımı karşısında kıyasen artık bu tür fikri haklardaki gibi, yani gayrimaddi varlıklardaki uygulanan hükümler nelerse onlar izlenecektir diye düşünüyorum. Çünkü bir önceki röportajımızda hatırlarsanız dünyada çeşitli nitelemeler olduğunu, yani mevzuatta yansıtan, bu konuyu yansıtan devletlerde çeşitli nitelemeler olduğunu söylemiştik. Örneğin bir tanesi menkul kıymetti, bir tanesi işte para olarak niteliyorlardı. Bazı ülkelerde de gayrimaddi varlık olarak niteliyorlardı. Türkiye'de o gayrimaddi varlık olarak niteleyen gruba girmiş oldu bu, bu haliyle. Bir diğer önemli husus da yönetmeliğin isminden anlaşılacağı üzere kripto varlıkların bir ödeme aracı olarak kullanılması yasaklandı. Yani siz herhangi bir mal veya hizmetin artık alım satımında bir kripto parayı kullanamayacaksınız. Yani kullansanız dahi bu yasa dışı olacak ve netice itibariyle ona dair bir sözleşme yaptığınızda da bir anlamda geçersiz olacak. Yani böyle bir sonucu olacak. Bununla da kalınmadı. Elektronik para, ödeme hizmeti ve elektronik para ihraç eden kuruluşlara da kripto paraların dolaylı olarak ödeme aracı olarak kullanılmaması bakımından kripto varlıklara dayalı olarak elektronik para ihraç etme yasağı getirildi. Ama e, ilk anda bu yönetmelik yayınlandığında bir yanlış anlamada oldu ve insanlar kripto para alım satımının yasaklandığını düşündüler. Bu doğru değil. Kripto paraların alım satımı şu an yasak değil ama bunların ödeme aracı olarak kullanılması yasak. Yani siz birisine belli bir bedel ödeyerek kripto para satabilirsiniz veya belli bir bedel ödeyip kripto para satın alabilirsiniz. Ama belli bir mal veya hizmetin alım satımında kripto parayı bir para gibi bir ödeme aracı olarak kullanamayacaksınız bu noktada. Burada da bir ayrım yapmak gerekiyor. Sonuçta Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın yayınladığı bu yönetmelik Türkiye Cumhuriyeti'nin hükümranlık alanında geçerli. Yani global ölçekte bir hükmü yok netice itibariyle. Yani Türkiye Cumhuriyeti'nin hükümranlık alanının dışında kalan global platformlarda herhangi bir cihazı, elektronik bir eşyayı mesela siz bir kripto parayla yine alıp satabileceksiniz. Sonuçta bu çıkan yönetmelik ne bileyim Venezuela'daki veya Fransa'daki bir şirketin alım satımına uygulanabilecek bir yönetmelik değil.
İşin doğası gereği. Dolayısıyla da sınırlı bir etkisi oldu ama ben oradaki yönetmeliği de bir yönüyle eleştirmiştim. Yani en azından bir düzenleme gelmiş olması yine iyi. Yani hiçbir şey olmamasından iyidir. Ama bizdeki düzenlemeler bir yasakla başladı. Halbuki yani yasaklamakla bir şeyi çözmüş olmuyorsunuz. Önemli olan düzenleme yapmak. Mesela yakın zamanda yaşadığımız Thodex örneği de biraz öyledir. Şimdi düzenlemenin olmadığı bir, bir alanda, denetimin olmadığı bir alanda böyle olayların ortaya çıkması hiç de sürpriz olmamalı. Dolayısıyla umarım kamu kuruluşu, başta Merkez Bankası olmak üzere, hazine olmak üzere veya artık gayrimaddi varlık olarak nitelendiği için belki bir sermaye piyasası varlığı gibi de düşünülüp sermaye piyasası kurulu tarafından bu alanda artık düzenlemelere geçilmesi gerekiyor. Yani ileriye dönük en azından olumsuz olaylar yaşamamak için. Şimdi öncelikle e, lisanslı olarak faaliyet gösteren ödeme hizmetleri ve elektronik para ihraç eden kuruluşlar var. Bunlar doğrudan etkileneceklerdir. Çünkü bunu bir ödeme aracı olarak kullanmak ve hatta elektronik para ihracında kripto varlıkları dayanak olarak göstermek onlar açısından mümkün olmayacak. Yine e, Türkiye Cumhuriyeti hükümranlık alanında alım-satım işlemleri, herhangi bir mal veya hizmetin alım-satım işlemini gerçekleştiren gerçek veya tüzel kişiler de bundan etkileneceklerdir. Çünkü kripto para cinsinden bedel kararlaştırdıkları sözleşmeler geçerli olmayacak netice itibariyle. Ama demin de belirttiğim gibi global ölçekte, hani Türkiye'nin hükümranlık alanının dışında kalan alanlarda yapılacak işlemler bundan etkilenmeyecektir. Şimdi öncelikle bir konuda yasal düzenleme olmadığında haliyle mahkemelerde, özellikle hukuk mahkemeleri, ceza mahkemeleri için böyle hani kıyasen suç uydurmak, suç yaratmak e, mümkün değildir ama hukuk mahkemelerinin de içtihat ve hukuk yaratması söz konusu oluyor. Şimdi mevzuatta bunun bir tanımı yapılmayınca sizin bahsettiğiniz kararı ben de incelemiştim. Oradaki mahkemede çok da yanlış olmayan bir mantıkla ben bunu bir menkul kıymet olarak görüyorum. Dolayısıyla da o davada savunma yapan taraf şöyle bir tez ileri sürmüş. İşte ben lisanslı bir kuruluş değilim, regüle edilen bir piyasada çalışmıyorum. Yani ne sermaye piyasasında ne para piyasasında. Dolayısıyla da haciz ihbarnamelerinin de uygulanmaması gerekir. Benim yasal böyle bir yükümlülüğüm yoktur kurum adına gibi bir savunma yapmıştı. Mahkeme ise bunu ben genel olarak bir menkul kıymet olarak görüyorum ve herkes haciz ihbarnamelerini aldıklarında eğer yeddinde, yani kendisinde bir üçüncü şahsın hakkı varsa bunu bildirmek ve işte e, icra müdürlüğünün kararı üzerine de belirtilen yere teslim etmek veya ödemek zorundadır demişti. Ama bu e, e, mahkemenin bu menkul kıymet nitelemesi Merkez Bankası'nın yeni yönetmeliğiyle birlikte bir anlamda geçersiz de olacak. Yani o yorumu, çünkü artık bizim Merkez Bankası kripto varlıkları bir menkul kıymet olarak değil, gayri maddi varlık olarak niteliyor. Yani menkul kıymet nedir? Onu öncelikle söyleyelim. Örneğin bir tahvil olabilir, bono olabilir veya bir senet olabilir. Biz bunlara menkul kıymet diyoruz. Ama gayri maddi varlık daha farklı bir şey. Senede de bağlanabilir, bir senede bağlanmamış da olabilir. Örneğin işte marka hakkı bir gayrimaddi varlıktır. İşte patent gayrimaddi varlıktır. Faydalı model bir gayrimaddi varlıktır. Hatta hatta işte şirketlerin şerefiyeleri, goodwill dedikleri şeyler bir gayrimaddi varlıktır.
E, bu şekilde nitelenecektir. Artık bundan sonra verilecek mahkeme kararlarında da hani Merkez Bankası gibi merkezi önemi olan bir resmi kurumun bu nitelemesini göz ardı edemezler. Onlar e, yorum yaparlarken e, kripto varlıkları bir gayrimaddi varlık olarak değerlendireceklerdir. Burada da mesela markaların hacizi mümkün mü? Mümkün. Türk Patent Enstitüsü'ne bir e, haciz müzekkeresi gönderiyorsunuz icra dairesi üzerinden. Marka haciz ediliyor. Hatta icra yoluyla satılıp bir bedel alınırsa da o bedel alacaklının alacağının itfasında kullanılıyor. Yani burada da aynı yol izlenecek. Bir gayrimaddi varlık söz konusu olduğu için bu kripto varlıkları kim elinde tutuyorsa, hani bir platform olabilir, e, mevcut bu şu anki şirketlerde olduğu gibi bir haciz müzekkeresi aldıklarında gereğini yerine getirmek zorunda kalacaklar. Ama bir menkul kıymet olarak değil, gayrimaddi varlık olarak işlemi e, yürüteceklerdir. Hayır, yani kripto paranın alım satımı yasak değil, ödeme aracı olarak kullanılması söz konusu olmayacak. Yani mal ve hizmetlerin alım satımında kullanılmayacak. Yani tabiri caizse bir para olarak kullanılmayacak. Zaten Merkez Bankası da niteledi, bir gayrimaddi varlık olarak ben bunu kabul ediyorum diye. Dolayısıyla bu gayrimaddi varlığın ticareti hali hazırda yasak değil. Yani onu, o ayrımı iyi yapmak gerekiyor.